Değerli Kırşehirli hemşehrilerimiz, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener sizlerle kucaklaşmak gelmek için Kırşehir'e geldi. Değerli Kırşehirli hemşehrilerimiz, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener sizlerle saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor.
31 Mart seçimlerinden sonra Millet İttifakı olarak Kırşehir Belediyesi'ni ittifak olarak kazandık. Sağ olsun genel başkanlarımız hiç aralık vermeden bizi ziyaret ettiler. Daha önce Ramazan'da bir iftarımıza gelmişlerdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da geldi. 4-5 defa da ziyaret amaçlı ve geçerken de uğradı, çaylar içtiler.
Abi burada kamera, burası olmaz.
Kırşehir gerçekten Türkiye'nin kalbinde bir yer. Çünkü neden? Türkiye mozaiği aslında Kırşehir, Sayın Genel Başkanım. Kırşehir'deki değişim Türkiye'de yansıyacak. Çünkü bu o kadar özel bir il ki Türkiye'de ne kadar etnik çeşitli kökenler varsa burada hepsi birleşmiş. Horasan erenlerinin de merkezi. 2,5 yıl oldu biz belediye kazanalı. 2,5 yılda az önce az sonra sunum yapacağız. Kaman'da söylemiştiniz bir esnafından konuşurken vatandaş sana seslenmişti. Bu ülkeyi değiştirelim. Siz de demiştiniz ki ülkenin kaynağı çok. Herkese yeter. Öğrenciye de yeter, işsize de yeter, yoksula da yeter dediniz orada. Gerçekten 2,5 yılda Kırşehir Belediyesi'nin nasıl ayağa kalktıysa Türkiye Cumhuriyeti ayağa kalkacak. Bu yoksulluk da bitecek, işsizlik de bitecek, adaletsizlik de bitecek, hukuksuzluk da bitecek. Biz 2,5 yılda geldiğimizde gerçekten ülkenin kanayan yaralarından birisi adaletsizlik, hukuksuzluk, işsizlik, yoksulluk, üretmeyen bir ülke haline gelmişken ülke üretimden düşmüş bir ülke bugün işte özellikle pandemi döneminde gerçekten zor günler geçiriyor. Ekonomisi güçlü olsaydı bu ülkenin gereksiz harcamaları az önce dışarıda konuşmanızda da söylediniz. Gereksiz harcamaları kıstığı zaman ülkenin o kadar kaynak yaratılıyor ki gerçekten Yurtsuz çocuklara yurt, bahsettiğiniz gibi üreticiye iş, çiftçiye aş, herkese bir kaynak yaratılıyor. Bunun için teşekkür ediyoruz ziyaretiniz için. Kırşehir'e hoş geldiniz diyorum. Hoş geldin merkezine hoş geldiniz. Son 2-3 aydır bizde o Horasan erenlerinin anma etkinliği, Hacı Bektaş, yarın Yunus'un anma etkinliği var. Ahi Evran etkinlikleri var. Burada da hepimiz gördük. 34 yıllık bir aylık geleneğin anma etkinliği oluyor. Yereli ilk defa 31 bu ay 2021'de konuşturmadılar. Ne valisini, ne belediye başkanını, ne de esnaf odaları başkanını. Biz de alanı terk ettik, milletvekilimizle beraber protesto ettik ve alandan çıktık. Eğer ki buraya Ahi Evran etkinliklerine geliyorsak da yereli yok sayıyorsak biz de orada tepkimizi gösterdik ve protesto ettik, çıktık. Bunun için biz incindik ama hiçbir zaman da incitmeyeceğiz, incitmedik de. Bunun için hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum Kırşehir'i ziyaret ettiğiniz için, Kırşehir Belediyesi'ni ziyaret ettiğiniz için. Burada Sayın Bakanımız seçimden önce söylemişti. Demek ki seçim sonuçlarını biliyormuş, tecrübeli siyasetçisin. Bana bir oda ayırın dedi ama sağ olsun bir kere geldi, odası da <laughs> hazır duruyor da boş duruyor.
Boş duruyor. O da boş duruyor.
Evet başkanım.
Bir odam var burada.
<laughs> Çok iyi ya.
Size de bir oda tahsis ederim Sayın Başkanım, Genel Başkanım.
<laughs> Salla.
<laughs>
Yok, ben Türkiye'yi geziyorum.
Geçen geldik oturduk ama.
Ya getirdik,
Yerime oturdum.
Süper, çok iyi.
gelip geçerken bekleriz her zaman. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun. Sunumunuz var demiştiniz.
Sunum var orada.
Evet, evet.
İstersen basınla açıklama yapacaksanız basından sonra yapar.
Ha yok, ben sadece yani konuşa konuşa geliyoruz. Arkadaşlar bizi takip ediyorlar çok. Öncelikle hem yerele hem ajansların temsilcileri var yerel basın içinde. Onlara çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Çünkü bu basın emekçileri sayesinde vatandaşımızın sesi olmayı başarıyoruz biz. Allah razı olsun her birinizden ayrı ayrı. 20 Ocak 2020'den beri geziyorum. Yani 20 ay olmuş. Önce pandemi yoktu. Pandemiyi beraber yaşadık. Esnaf gezdik ama esnafın dükkanlarının içinde demin sizin de söylediğiniz gibi pek çok insanla karşılaşıyorsunuz o dükkan içinde. Besiciyle karşılaşıyorsunuz, süt üreticisiyle karşılaşıyorsunuz, çiftçiyle, kadınla, işsiz gençle, atanamamış öğretmenle, yani 1500 lirayla nasıl aldığı maaşla nasıl geçineceğini bilemeyen emekliyle pek çok insanla karşılaşıyorsunuz ve o insanların dertlerini dinliyorsunuz. Doğal olarak çözüm üretiyorsunuz ve bu sizi inşallah biz çünkü Türkiye'de bir makul siyaseti ve bir makul siyaset dilini inşa etmek üzere de bu işi yapıyoruz. Sonuç itibariyle onların sesi oluyoruz.
Bu çerçevede kutuplaştırmadan, insanları birbirinin karşısına dikip kavga ettirmeden çözüm üzerine rekabet yapılabileceğini, rekabetin hizmet üzerinden olabileceğini de seçmene, milletimize ispatlamaya çalışıyoruz. Çünkü çok uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Şimdi genç bir arkadaşımız bizim Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı.
Evet.
İl Başkanısınız değil mi karşımda?
Evet efendim. Evet efendim.
Şimdi bizim il başkanımız da karşımda duruyor. Şimdi ikisinin normal şartlarda iki Kırşehirli olarak kavga edecek bir şeyler var mı? Yok. Gözünün üstünde kaşın var, kaşının altında gözüm varın dışında bir farklılığı var mı? Yok. Bu yapıldı Türkiye'de çok uzun zamandır. Yani ikisi de Kırşehirli. Muhtemelen birbirlerini ailecek tanıyorlardır.
Aynen baba dostuyuz.
Şimdi bakın. Ama siyaset bu kutuplaştırma üzerinden yapıldığı zaman şöyle bir sonucu oluyor. Kutuplaştırana kar sağlıyor ama vatandaşa kar sağlamıyor. Emeksiz oy alınıyor. Emek sarf etmeden küfürle, hakaretle, itip kalkmakla kutuplaştırarak oy almak son derece kolay oluyor. Onun için ve ipin ucu kaçıyor. Dolayısıyla dostluk üzerinden, o makul dil üzerinden yürüdüğünüz zaman ise iki arkadaşın oyunu alabilmek, yani farklı iki siyasi görüş bile olsa oylarını alabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Hizmet üzerinden rekabet etmeniz gerekiyor. Veya her ikisinin rekabeti bunun üzerinden. Abi kardeş olmaya devam ama ben Kırşehir'e daha hizmet ederim, sen daha hizmet ederim. Bu Türkiye'yi rahatlatacak ve Türkiye'ye huzur getirecek. Şimdi Millet İttifakı açısından baktığımız zaman hadiseye, Millet İttifakı bir önemli, özellikle 31 Mart, şimdi 24 Haziran çok önemli bir araya geliştir. Onun 4 siyasi parti bir araya geldik biz. Ama o bir zorunluluktu bir de, bir tarafıyla da zorunluluktu. Niye? Çünkü iki büyük ittifak üzerinden yürümesi gereken bir seçimdi. Ve partili Cumhurbaşkanlığının seçimiydi. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin dayattığı bir sonuçtu. Yani bütün güçlerin bir araya gelişi, ortaklaşmış alanların siyasi partileri. 31 Mart herkesin ayrı ayrı girebileceği bir seçimdi. Yerel olduğu için. Şimdi biz 24 Haziran'ı ben her gittiğim yerlerde anlatıyorum. Televizyonlarda da söylüyorum. 24 Haziran'da ben Cumhurbaşkanı adayıydım. Temel Bey adaydı, Sayın İnce adaydı, Millet İttifakı'nın adaylarıydı. Sayın Erdoğan da sadece Cumhur İttifakı'nın adayıydı. Biz o seçim esnasında ben çok şuurlu bir biçimde baktım ne oluyor ya.
Biz de rakip olduk kendi aramızda. Sonuç itibariyle 31 Mart'a kadar giden süreçte şimdi Cumhur İttifakı tek parti haline döndü. Daha küçük partilerle beraber. Biz ona yönelik bir Cumhur İttifakı türünde de bir işbirliği değil. Bizimki işbirliği. Yani et tırnak değiliz. İşbirliği. Şimdi seçmende bir kafa karışıklığı oldu o süreçte. Ve bu Millet İttifakı'nın 31 Mart'ta birlikte gitme Cumhuriyet Halk Partisi'ne teklif bizden gitti. Tamamen seçmeni bu noktada bu birlikteliğe ve birlikten güç doğar kanaatine ulaştırmak için. Dolayısıyla biz söyledik, biz teklifte bulunduk ve sonuçta yan yana gelindi. Bakın Koray Bey o görüşmelerin içinde arkadaşlarımızdan birisiydi. Ben böyle zaman zaman şöyle oldu, işte partinin durumu, yani bizim partimiz açısından çok faydalı. İtiraz ettiğimizde de Türkiye'ye problem var. Ben arkadaşlarıma böyle kritik durumlarda Sayın Kılıçdaroğlu bunu biliyor. Türkiye'yi tercih edin dedim. Yani partinin çıkarı burada. Burada da Türkiye. Yani buradaki partinin çıkarı üzerinden yürüsek biz belki orada tümü olmasa bile ama o alanda hadi eyvallah olunacak. Sonuç olarak Türkiye'yi tercih edin dediğim için biz 19 ilçe aldık bu seçimlerin sonucunda. Yalnız başımıza girmiş olsaydık belki 15 alırdık. Bunun çok iyi anlaşılmasını istiyorum. Partiler anlamında değil, seçmen açısından. Bu yapılan iş Türkiye'ye yönelik çok büyük bir vizyonun, iyi niyetin sonucudur. Şimdi dolayısıyla Millet İttifakı 31 Mart seçimlerinden sonra başardı. Bu Kırşehir alındı, sinerji yarattı çünkü. Ve seçmen dedi ki bunlar birbirlerine masanın altından tekme atmayacaklar. Dolayısıyla oylarımızla desteklemeliyiz. Yani bu zorunluluk yok çünkü bunun içinde. Yani Millet İttifakı'nın 31 Mart'a gidişle ilgili yani genel seçim olmadığı için dolayısıyla her belediye ayrı ayrı girme imkanına ve hakkına sahip. Şimdi bunu doğru anlatır, doğru anlar, doğru da inanırsak bu hakikate. Ama en önemlisi İstanbul ve Ankara alındı. İstanbul'un alınması neyi getirdi? Yani bu işi biz muhalif seçmene biz bu işi başarırız duygusunu verdi. Mesela çok ilginçtir. İstanbul'la ben çok özel ilgilendiğim için söylüyorum. İstanbul'da birinci turda 248 bin muhalif seçmen sandığa gitmedi.
Alamayız diye, nasıl olsa alamayız diye. Şimdi bu ön yargıları, ön kabulleri kırıyoruz. Teşkilatlara bu anlamda acayip büyük iş düşüyor hepinize, ikinize de. Yani sakın ola ki. Dolayısıyla çok kırılgan oluyor her şey. Buna karşılık 350 binde AK Parti seçmen gitti. Şimdi ben İstanbul'daki her iki il başkanımıza da ama elbette Canan Hanım'a daha fazla. Çünkü daha geniş ana muhalefet partisinin il başkanı. Bizim il başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da şunu yaptı. Islak imzayla tutanak aldılar. İkinize. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Canan Hanım başta olmak üzere. Sonuç, bakın her türlü hile, hurda, şu bu olabilir. Ama elinizde karine varsa, elinizde delil varsa bunun yıkılması mümkün olmuyor. En fazla oyunda işte ne oldu? Oyun bozanlık ettiler, cilleklik yaptılar, <laughs> yani çirkeflik yaptılar ama sonuç ne oldu? Tekrar seçim oldu. O tutanaklar olmamış olsa belki kazandırma işlemi yapılabilirdi. Kazandırma yapılamadı. Sonuç, ikinci turda bu millet öyle büyük bir millet ki ikinci turda İstanbullu 805 bin fark attı. 248 bin de sandığa gitti. İmamoğlu'na, Sayın İmamoğlu'na oy verdi. 350 bin AK Partili seçmen de gitti. Tam ediyor görüyorsunuz. O da gitti sandığa. O da Sayın İmamoğlu'na oy verdi. Israrla bunu anlatma nedenim hep şudur. Biz, tekrar söylüyorum, mücadelemiz bizim bu ucube sistemi değiştirmektir. 31 Mart'taki bu rasyonel işbirliğinin, sonuç alan işbirliğinin seçmendeki karşılığı ahanda sizsiniz. Ben sizi bir kere aradım mı para pul için? Hay arasam da hayır dersiniz ayrı da. Yani aradım mı?
Yok.
Aramadım. Sayın İmamoğlu'nu da aramadım. Sayın Yavaş'ı da aramadım. Çünkü çok, şimdi bunu niye söylüyorum? Güzel kardeşim, sevgili başkanım, başarmak zorundasınız. Her biriniz iyi yönetmek, güzel işler yapmak, hizmette ayrım yapmamak üzerine bir çalışmanın o başarılı, demin anlattıklarınızdan çok mutlu oldum. Başarmak durumundasınız. Ondan sonra da biz gelecek 2023 mü olur, aradaki bir dönemde mi onu bilmiyorum. O seçimlerde de inşallah bu ucube sistemden el ele verip kurtulacağız. Ama sizlerin bulunduğunuz yerlerde başarılı olması, her iki il başkanının görevlerini yerine getirmesi, büyürse sistemimiz diğer partilerin, yani parlamenter sistemi isteyen partilerin il başkanlarına da aynı şeyi söylüyorum. Siz de görevlerinizi yerine getirmek üzere bakın seçmen gereğini yapacak.
Dolayısıyla bu son, yani bu işbirliğinin sonucu müşahhas bir somut örneği olarak oturuyorsunuz. Ben seçmenimize teşekkür ediyorum burada. Size de başarılarınızın devamını diliyorum. Allah sizi hem kendi huzurunda hem de kullarının karşısında utandırmasın.